Merhaba arkadaşlar. Ben Rengoku ve bugün sizlerle birlikte bir brainrot çal oyunundayız. Gördüğünüz gibi. Ha, balerina cappuccino geldi. Koş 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 koş. Lan adam şey çalıyor. Hoppa. Kafasına vurduk.
Ballerina Cappuccina.
Oo arkadaşlar. Kimse fark etmedi.
Rhino Tosterino.
Lan lan lan.
Rhino Tosterino.
Ya bir sal la.
Rhino Tosterino.
Bir saattir şey yapıyor bana.
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino. Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
Ya görüyor musunuz arkadaşlar yaptığını ya? Ayıp ya. Arkadaşlar böyle bu tarz çalma oyunlarının gelmesini istiyorsanız videoya bir like atın. Bir de <clears throat> abone olun. Yani paralı değil arkadaşlar. Yakında paralı olacak diyorlar. Paralı değilken hemen bir tane like, bir tane de ay bir sözümü bitireyim Allah aşkına, bir durun.
Brr brr patapim.
Bir tane like, bir tane de abone olmayı çok görmeyin bana ya. Arkadaşlar burada HP diye bir şey de çıkmış. Yani telefonda olanlar hemen bir HP'nizi alırım. Direkt kalbe tıklıyorsunuz. Oradan direkt HP yazısı çıkıyormuş. Öyle duydum. Hemen bunu alalım. Tamam, artık güzelce hırsızlık yapabiliriz arkadaşlar. Lan alamıyorum. Adamdan bri bri dikus, bri bri dikus diyorum.
Brr brr patapim.
Bır bır patapim oynuyorum. Koş. Arkadaşlar ilk soygunumuzu yaptık bu videoda. İnşallah yaparız. Hayır. Hayır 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 hayır, bırak beni. Hayır ya.
Borbaloni luli loli.
Ya. Ya yaptım, görüyor musunuz arkadaşlar? Aa. Şöyle bombardino krokodili çalıyorum.
Bombardiro crocodilo.
Arkadaşlar çaldık. Adam uğraşmadı bile benimle. Lan uğraşmadı bile benimle. Bas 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 bas. Tamam. Aha, son anda vuruyordu Ronsey bana. Çakal ya. Arkadaşlar bu arada Efe'nin yani Ronsey'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Açıklamaya bırakırım onun kanalında.
Tung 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 sahur.
Koş. Kaç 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 kaç. Mekanımız açılacak şimdi. Arkadaşlar merak etmeyin, video çok uzun olmayacak. İsterseniz uzun da yaparım ama bu video uzun olmayacak.
Cappuccino assassino. Trulimero trulicina.
Arkadaşlar az önce şey aldım. Kapı Cappuccino Assassino aldım arkadaşlar. 10K. Abi bir tane daha Kapı Cappuccino Assassino var. Hemen alalım.
Cappuccino assassino.
Gördüğünüz gibi. Efendim mekandan bir şey mi çalsam? Durun durun, gideceğiz, hızlık yapacağım.
Brr brr patapim.
Bır bır patapini çaldım. Koş koş koş. Arkadaşlar çaldık. <laughs> Tamam, çok iyi çok iyi. Aa arkadaşlar ben size bir şey demeyi unuttum. Ben bu oyunu oynadım arkadaşlar biraz. Rebirth attım bayağı. Az önce birlikte Rebirth attığımız için üstüm ilk katlı oldu. Hadi. Kapım açıldı, açılacak. Açıldı. Kapatalım. Hemen şunları alalım. Arkadaşlar Bombardino krokodilosunu almaya çalışıyor adam. Arkadaşlar bri bri dikus bikus.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Lan! Git benim o.
Berry berry bicus dicus bombicus.
<laughs> Uçurdu lan. Çocuğu uçurdu. Gidiyor. <laughs> Arkadaşlar aldık. Arkadaşlar ikinci katımızı da gösterelim size.
Bananita dolfinita.
Gördüğünüz gibi. İkinci katı da böyle. Koş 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 koş. Aha şu adamın mekanı açık. Ne çalsam? Bır bır patapin çalsam.
Brr brr patapim.
Koş.
Bananita dolfinita.
Arkadaşlar bır bır patapin çalıyorum. Vurmasın bana. Tamam. Kaç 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 kaç. Ya vurdu ya. Ben videodan sonra bunu işkence çektireceğim. Lan. Aa beleş diyor. Aç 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 aç. 25 kaç çıktı arkadaşlar. Gidin lan buradan. Koş. Siz oradan anca çar kaçın. Ben burada yeni gelenleri alırım. Aha. <gasps> Bananita Dolfinita. Ya git burbalon loli benim.
Borbaloni luli loli. Borbaloni luli loli.
Git. Lan benim param daha çok var. Bekle arkadaşlar, biraz sessiz kalacağım.
Borbaloni luli loli. Borbaloni luli loli.
Arkadaşlar gitti para almaya. Anam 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 anam.
Burbaloni luli loli.
Ya. Son anda çevirmesin.
Burbaloni luli loli.
Ya hayır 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 hayır.
Burbaloni luli loli.
Git. Tamam aldık. Okey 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 aldık aldık aldık. Tamam. Arkadaşlar Bombardino Krokodilo bize çok kazandırıyor.
Chimpanzini bananini.
Lan şimpanzini bana niye gidiyor? Aa Şef Abrakadabra koş. Gitti bakayım kendimize.
Chef Crabracadabra.
Şef Abrakadabra koş. Lan nerede? Hayır gidiyor. Hayır ya. Arkadaşlar koşun koşun koşun. Mekanımız açılacak şimdi. Aa, açıldı. Kapatalım.
Glorbo fruttodrillo.
Aa, Glorbo nerede lan? Aa ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Gidin.
Glorbo fruttodrillo.
Git. Gidin lan. Tamam. Oğlum vurma lan bana.
Glorbo fruttodrillo.
Glorbo gel bana.
Glorbo fruttodrillo.
Ah git.
Glorbo fruttodrillo.
Gel buraya.
Glorbo fruttodrillo.
Git.
Trulimero trulicina. Trulimero trulicina.
Arkadaşlar aldık, yes. Tamam çok güzel.
Trulimero trulicina.
Arkadaşlar bizden Trulimero, Trulicina ve Şimpanzini Bananini istiyor. Şimdi Şimpanzini Bananini Efe'den alabilir miyiz? Efe almıştı en son, bakayım. Tamam Şimpanzini Bananini. Tamam tamam bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum. Git. Lan yürü. Manyak ya. Kaç. Geliyor. Masa fırlatacak bizi arkadaşlar. Ya deli ya. Arkadaşlar şimdi gideceğim. Trulimero Trulicina gelmesi bekleyeceğim. Diyecektim de. Trulimero Trulicina sana geldi.
Trulimero trulicina.
Hızlıca alalım. Bakalım şunda var mı? Varsa direkt gidecektim. Kim Trulimero Trulicina gidiyor mu? Ha gidiyor. Ne daha var saniyemiz. Şimpanzini bananisini çalacağım arkadaşlar efendim.
Trippi troppi.
Tripitropi mi? Ha.
Trippi troppi.
Arkadaşlar aha balerina cappuccina.
Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina.
Git. Git, hayır ben alacağım, yürü.
Talpa di ferro.
Tolpatfero lan. Ne aldılar? Tamam. Lan ben bunu yanlışlıkla almışım. Ya öf. Git. Git lan buradan. Lan bombardier krokodilo gidiyor. Hayır. Oğlum ha düş artık. Hoppa aynen aldın. Aynen. Aldın mı kardeşim? He? Aldın mı?
Talpa di ferro.
Hadi reset çek hadi. Ha, aldın mı alacağını? He? Aldın mı lan? Ya çakal ya. Hiç cevap veremem. Merhaba merhaba kardeşim. Merhaba. Al sana kafana. Kafana kafana. Uçururum seni. Hoppa. Hemen şöyle şunu satalım. Git lan buradan. <laughs> Efe'den hala şimpanzini bananini çalamadık. Gitsen oğlum buradan. Bak şu deli görüyor musun? Hala gitmedi ya. Bakın. Lan ya korkutuyorsun beni he. Yürü. İlla satayım ya. Balerina cappuccino'yu çalacak değil mi? Şimpanzini bananini almaya gidiyorum şu an. Aa arkadaşlar Frigo Camelo.
Frigo Camelo.
Ala. Koş. Şunu kapatalım.
Frigo Camelo.
Ya hayır. Daha niye teklif verdin Efe? Koş koş. Frigo Camelo aldım.
Bombo Frigo Camelo.
Gidin gidin gidin. O bende.
Frigo Camelo.
Frigo Camelo.
Frigo Camelo.
Şimpanzini bana niye? Şimpanzini bana niye? Şimpanzini bana niye? Ver bana şimpanzini baba.
Chimpanzini bananini.
Lan bomba mini gusini gidiyor. Arkadaşlar param yok. Koş.
Cappuccino assassino.
Ya hayır arkadaşlar ya.
Cappuccino assassino.
Alamadık. Ama Frigo Camelo ve şimpanzini bananini aldık.
Cappuccino assassino. Cappuccino assassino.
Hızlıca para kasıp arkadaşlar. 12 milyon kasıp direkt report atacağız. Hızlıca kasalım.
Boşları satalım arkadaşlar. Hop. Şunu da sat. Okey. Burada birisi mi var? Çakal seni. Git lan buradan. Git, gözüm görmesin seni.
Brr brr patapim.
Ay, arkadaşlar. Tost makinesi.
Rhino Tosterino.
Git lan. Git lan buradan. Koca mudur? Rip koca mudur?
Rhino Tosterino.
Lan ben yazana kadar adam eşyamı çaldı. Koş. Hayır, frigo kameram gitti ya. Allah belanı versin ya. Arkadaşlar adam bombomini bu sinesi verecek. Oh, gel diyor. Arkadaşlar. Al diyor.
Bombomini Gusini.
Koş. Tamam tamam. Teşekkürler. Teşekkürümü ederim yani. Kapatalım. Hadi ya. Anam. Efe'nin yeri açık. Hayır hayır hayır, çıkayım ya. Çıkayım ben ya. Ah, bari çıksaydım ya. Arkadaşlar devam edelim biz. Birazdan bitireceğiz arkadaşlar videoyu. Yani şu an ortalarındayız videonun. Bekliyorum güzel bir şey gelmesini. Vurma bana he. Vurma bana. Git lan buradan. Git. Oha, adam uçuyor. Hadi ya. Oh! <gasps> Arkadaşlar gold.
Rhino Tosterino.
Git lan.
Rhino Tosterino.
Git.
Rhino Tosterino.
Talisca git. Git. Allah aşkına git. Tamam, Ryan Sosri'yi aldık. Bunun adını söylemiyorum ya.
Trippi Troppi.
Deep Tropic kim alıyor lan? Ha, vurma bana. Heh, tamam kral koruyor. Hı. Aldık arkadaşlar. Geçen alacaktık, adamlar almıştı. Arkadaşlar hızlıca para kasmamız gerekiyor ya. Çok az para kasıyoruz. Daha bizim 12 milyon kasmamız gerekiyor. Efe de videodaymış. Şok. Hı. Arkadaşlar az kaldı. Çok az kaldı. Efe abrakadabra mı? Koş. Hayır Efe ağzına ya. Ağzına derken bıçayım demek istedim. Birkaç dakika böyle bekleyeceğiz güzel bir şey gelmesi için. Garanti efsane ne zaman gelecekmiş? 4 şey sonra. 4 dakika. Hızlıca giderim. Bakayım kaç dakikası var. Daha 2 saati var.
Trulimero Trulicina.
Ama adamlar da haklı, baksanıza arkadaşlar. Şu şeyi veriyor.
Chimpanzini Bananini.
Ya anlı ay darbesi, kanlı ay darbesi ve şey veriyor. Aa. Bu güzel çağırıyor bu adam. Efendim.
Rhino Tosterino.
Tam mekanda. Bekleyin arkadaşlar, teşekkür ederim. Bekleyin arkadaşlar bir saniye.
Arkadaşlar şimdi 12 milyon kastık ve atıyoruz rebirth'ımızı. Attık. Şu an arkadaşlar Şef Abrakadabra ve Glorbo Frutto Frillo istiyor arkadaşlar. Şimdi bize para verecek bir şeyler lazım. Ya da direkt soygun mu yapsam ya? Neyse devam edelim biz. Bakalım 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 neler var. Boş ya.
Trippi Troppi.
Lan trip trip var. Korktum bir. Böyle bir şey var diye ve benim param yetmeyecekti.
Bananita Dolfinita.
Heh, son paramı bunu harcadım.
Bananita Dolfinita.
Ya! Ya son paramı bunu harcamıştım. Gel lan buraya, çalacağım. Son paramı buna harcadım.
Trippi Troppi.
Son paramı buna harcamıştım. Lan parasız kaldım. Ne yapacağım? Parasız kaldım. Parasız kaldım. Arkadaşlar yardım edin. Bu videoya gelen her like için arkadaşlar bir para gelecek bana.
Arkadaşlar şimdi mikrofonumu açabildim anca.
Burbaloni Luliloli.
Arkadaşlar neden bu kadar oyun kasıyor ya? Arkadaşlar bunu parasız kaldım.
Bananita Dolfinita.
Koş. Aldık arkadaşlar, aldık aldık aldık. Arkadaşlar ben birazdan bitireyim. 1 milyon param olsun. Yok, 2 milyon param olsun. Bitireceğim videoyu. Arkadaşlar nedense çok kasıyor ya. Ya da şimdi bitirsem. Şimdi bitireyim ya. Ne olacak? Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için ve video like atıp beğendiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay. Yap yap.